Ben bugün sizlere ormanlar ve ağaçlar hakkında birkaç tane ilginç bilgi vereceğim.
Demek bu kamp hayatından hiç ders almadınız.
Neler oluyor hayatta?
Burası da okul çocuklar.
Rüya gerçek olsa uyanınca
Aslında okul eve sığmaz.
Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir.
bir de baktım ki işte orada
Okul hayat demektir. Okul ev demek değildir. Okul sınıfın içi de değildir. Okul sınıf, okul okulun içine de sığmaz.
Sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Hayırdır inşallah.
Okul bahçeye taşınmalı, okul ormana taşınmalı, okul sokağa taşınmalı, okul hayata taşınmalı.
Her şey yine aynı kalsa.